Ya çok iyi olmuş. Çok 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 iyi olmuş. Çok güzel bu. Gerçekten öyle.
Yüzün gözün gülmez de. İnşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. Allah var mı lan? Sağ olun. Senin Allah'ın var. Burada yeşil ışık yanıyordu, yanıyordu. Karşı yoldan geçtim, adam beni çarptı. Burada zavadak dedim. Ben de o heyecanla şöyle baktım, teker de yok arabada.
Zavadak dedi. <laughs>
Hay tamam, ben sarhoşum. Ben sarhoşum. Tamam, ben belki alkollü olabilirim de. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Tamam. Bu arkadaşlığın ecelinde. Kaçın. Benim suçumdu. Devletin ışıklarına uymayan o.
Ya çok güzel.
Zavadak. Tamam, ben sarhoşum. Şu anda kanunen uymayan o. Kaçın. Beni ölüme teşvik etti. Benim suçumdu. Devletin ışıklarına uymayan o. Zavadak dedi. Tamam, ben sarhoşum. Tamam, ben suçluyum da. Şu anda kanunen uymayan o.
Zavadak.
Peki şuna bir üfle bakayım. Üfle sen onu bir. Orada yeşil ışık yanıyordu, yanıyordu. Karşı yoldan geçtim, adam beni çarptı.
Teşrif et.
Orada zavadak dedim.
Dans.
Ben de o heyecanla şöyle baktım, teker de yok arabada.
Zavadak.
Tamam, ben sarhoşum. Ben sarhoşum. Tamam, ben belki alkollü olabilirim de.
Ya çok güzel ya.
Ben hadi geçebilirim. Tamam. Tamam. Bu arkadaşlığın ecelinde. Kaçın. Beni ölüme teşvik etti. Benim suçum. Devletin ışıklarına uymayan o.
<laughs> O
Zavadak dedi. Tamam, ben sarhoşum. Tamam, ben suçluyum. Şu anda kanunen uymayan o.
sarhoşum.
Kaçıyor, kaçıyor. Koronavirüsten mi kaçıyor?
<laughs>
Kimden kaçıyor? Kaçıyor, kaçıyor. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor?
Hala bir numaram kışın yüzen adam ama. Hala bir numaram o. I am fabulous. Hello tiger, chicky face. It's so nice. Very very nice. Table for two. Sevgili Boğaç yapıyor efendim. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz sevgili Ece'nin boyfriend'i. Sevgili Ece'nin boyfriend kendisi. <laughs>